Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben yeni bir hesap açtım. Yani bugün kurdum. Size video atmadan önce birazcık oynadım. Zaten altı maç yapmışım. Çok da fazla değil. Supercell I D'ye bağlandım. Ee, Nita ve Primo'yu açtım ve şu an üç karakterim var. O zaten üç, ay dört karakterim var. üçtü. E, Supercell I D'ye bağlanınca da şey geldi işte, Barley. Şimdi bu hesabı bugün e, birazcık kasacağız. Bakalım nereye kadar getirebileceğiz. Sıfırdan yükseğe doğru böyle bir seri yapacağım. Tenge tenge tenge. Hadi bakalım. Arkadaşlar biz şimdi maçı kazandık. Ee, hemen buradan çıkacağım. O Star hediyesi. Süper Ender mi? Bu arada mega kutu olsaydı şu an şey çıkmıştı. altı falan yazardı. altı bin hasar ver. üç savaş kazan. Okey. Tek hesaplaşma girelim. Hmm, Shelly ile devam edeyim. Aynen, Shelly ile devam edelim. Bugünkü hedefimiz Star hediyelerinden bir sürü şeyler çıkarmak. O yüzden hesap nereden nereye gidebilir bir günde buna bakacağım. İkinci günü isterseniz atabiliriz. Burada mı? Burada mı Shelly? Tamam. Şimdi bakalım. Tamam. Şimdi bir kademe daha atladık. yüz kredimizi alalım. Hadi bakalım. İki maç daha kazanmamız lazım. Savaş topu girsem sanki daha kolay olurdu. Şu Barley'i veya Nita'yı falan öldürmem lazım. Gelsin. Oo, çok iyi vurdum. Oo. Ve bitti. Tamam. Çok iyi. Bence altı bin hasar... Ay altı bin diyorum. altmış bin hasar vermemişiz. Hadi bakalım. Direkt oyuna giriyorum.
Tık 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 tık. Çok az kaldı. Videoyu iki dakika videoyu durdurmak zorunda kaldım. Devam ediyoruz. Şehrimizi sekiz rütbe yaptık. Görevleri de yaptık. Çok iyi. Ya Süper Ender vermeyin işte, bir efsanevi falan böyle. İki kadem açtık. Süper Ender, hayır istemiyorum. İstemiyorum. Neyse Süper Ender en azından. Ender değil. Elmas kapmaca oynayalım. Hmm, bakayım kırk dokuz elmasımız olsaydı onu alırdık. Direkt bir tane karakter açardık. Piper'la oynardık. Şuradan girmek istiyorum. Büyücü Barley. Başka bir karakterle oynayalım. Nita mesela. Nita. Wow. Hadi bakalım, kolay gelsin. Ayımızı çağıralım. Bak internet kesilme. Kesilme. Bak bir de bu belalar da şey var, burada tren var. Bak mesela bu gitti trende. Gideceğim. Yay, biz kazandık. Hadi bakalım. Şimdi biz bence kredi alalım ya. Çok kaç kupada geliyor? yüz elli. Şimdi görüşmek üzere. Bir sonraki videoda yapacağım. Ve bay bay.